Pari Passu'dan herkese merhaba. Gökhan Dağ ben. Yeni bir programla karşınızdayız. Programımızın ismi Tavsiye Ediyoruz. Bu programda Pari Passu ekibinin okuduğu kitaplar, izlediği filmler, diziler, artık her neyse bu konuda sizlere tavsiye niteliğinde yayınlar yapacağız. Bu yayınlar öyle çok uzun süren yayınlar olmayacak. üç beş dakikalık yayınlar söz konusu olacak. İlk yayını da ben gerçekleştireceğim. Bu yayınımızda E, telaffuzlara çok takılmayalım. E, Timothy Snyder'ın e, Tiranlık Üzerine adlı eserini inceleyeceğiz. Ben eserin görüntüsünü hemen yan tarafa verecek olursam, e, bu eser e, Timothy Snyder kendisi bir tarihçi. Bu eserde tiranlık üzerine yazılmış bir eser. E, eserde e, tiranlıkla alakalı, tiranlığa gidilmemesi için yirmi başlık altında incelenen e, nasıl diyelim tavsiyeler var. E, bu tavsiyelere uyduğunuz takdirde e, yaşadığınız sistemin bir tiranlığa ulaşmasını engellemiş oluyorsunuz. Bunlar neler? Ben hemen bunlardan size bahsedecek olursam, eserde bunlar bölüm bölüm yazılmışlar ve her bölümde bazıları bir sayfadan oluşuyor, bazıları altı sayfadan oluşuyor. E, bunları ben size okuyacak olursam çok kısaca. bir. Peşinen itaat etmeyin. iki. Kurumları koruyun. üç. Tek partili devlet sisteminden sakının. dört. Dünyaya karşı sorumluluklarınızı üstlenin. beş. Mesleki ahlak değerlerinden şaşmayın. altı. Paramiliterlere dikkat edin. yedi. Silah taşımanız gerekiyorsa bunu çok iyi düşünün. sekiz. Değerlerinizden ayrışın. dokuz. Dilinize özen gösterin. on. Gerçeklerden şaşmayın. on bir. Araştırın. on iki. Karşınızdakilerle göz teması kurun ve sohbet edin. on üç. Somut politikalar uygulayın. on dört. Özel hayatınız olsun. on beş. Hayır işlerine katkıda bulunun. on altı. Diğer ülkelerdeki akranlarınızdan bir şeyler öğrenin. on yedi. Sakıncalı sözcüklere dikkat edin. on sekiz. Hayal bile edilmeyen gerçekleştiğinde sakinliğinizi koruyun. Düzeltiyorum. Hayal bile edilemeyen gerçekleştiğinde sakinliğinizi koruyun. on dokuz. Vatansever olun. yirmi. Elinizden geldiğince cesaretli davranın. Kitabın en başında e, Alexiyevich'in iki bin on beş Nobel Edebiyat Ödülü sahibi Alexiyevich'in söylediği bir söz var. E, kitabın kapağında bu e, insanın direkt gözüne çarpıyor. Şöyle diyor: Hızla faşizme yaklaşıyoruz. Snyder bu konuda sanrı yaşamadığımızı gösteriyor. Kitabın başında da çok ilginç bir söz var. Ondan da ben size biraz bahsedeyim.
E, bu arada şunu da söylemeyi unuttum. Kitap Olvido yayınlarından çıkmış. Benim elimdeki baskısı dördüncü baskı. Haziran iki bin on sekizde yayınlanmış olan baskısı. Ben de bu eseri e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on sekiz on dokuz gibi okumuştum. Beni çok çok etkileyen harika bir yapıt olduğunu söyleyebilirim. Kitabın başlığı, daha doğrusu kitabın içeriği şöyle başlıyor. Kolakowski'nin bir sözüyle, siyasette kandırılmış olmak bir mazeret değildir. Gerçekten de böyle mi? Yani e, devleti yönetenler veyahut da işte devletin yönetiminde söz sahibi olanlar, yani sizi suya götürüp susuz getirecek olanların kandırılmış olması bir gerçek mi? E, bunu çok iyi irdelemek gerektiğini düşünüyorum. E, kitabın arkasını da size ben okumak istiyorum. Onu da okuyup e, yayını sonlandıracağım. Şöyle diyor. yirminci yüzyılda Avrupa demokrasileri birer birer faşizme, nazizme ve komünizme yenik düştüler. Bu dönemlerde bir lider ya da bir parti halkın sesi olduğunu ve ülkelerini küresel tehditlerden koruduğunu iddia ederek sağduyu yerine mitsel söylemleri ön plana çıkarmışlardı. Avrupa tarihi bize göstermiştir ki toplumlar parçalanabilir, demokrasiler düşebilir, etik değerler kaybolabilir ve sıradan insanlar kendilerini hiç hayal etmedikleri koşullarda bulabilirler. Bu kitabı böyle bir gerçekten hareket ederek kaleme alan Yale Üniversitesi tarih profesörü Timothy Snyder, son yıllardaki küresel politik gelişmeleri ve dönüşümleri tarihsel perspektiften ele alıyor ve bizleri yirminci yüzyılın başında yapılan hatalara düşmememiz konusunda net bir şekilde uyarıyor. Çünkü demokrasilerde nasıl kırılgan olup kötü bir niyetle istismar edilebildiğini daha önce de görmüştük. Ve bugün aynı taktikler yine sahneye çıkmaya başladı. Yayımlanır yayınlanmaz birçok ülkede bestseller olup tartışmalar yaratan Tiranlık Üzerine sadece tarihi ve politik tespitler yapmakla kalmıyor, aynı zamanda demokrasiyi, özgürlüğü, insan haklarını korumak adına neler yapabileceğimizi de anlatıyor. Hemen altında da çok George Sanders'ın bir yorumu var. Çok bilgece ve tam da günümüz için mutlaka okumalı, okunmalı demiş. Şimdi şöyle, kitap e, tiranlık sistemini anlatıyor ve e, arkada da az evvel okuduğum üzere e, insanların tiranlık tuzağına düşmemesi için belirli başlı öğütlerde bulunuyor. Tabii bunları da yaşanmış olan tarihsel gerçeklere dayandırarak bize sunuyor. Örneğin Hitler'den bahsediyor vesaire. Kitapta Türkiye'den bahsediyor mu? Açıkçası direkt Türkiye'yi örnekler arasına almamış ama sadece kitabın sekseninci sayfasında, yanlış hatırlamıyorsam açayım orayı.
Evet, sekseninci sayfasında aynen şöyle diyor Türkiye ile alakalı. Günümüzün otoriter toplumları da Hindistan, Türkiye, Rusya. Bu gibi serbest derneklerin ya da sivil toplum kuruluşlarının oluşturulması fikrinden büyük bir rahatsızlık duyuyorlar. Yani e, baktığınızda Türkiye'yi de bir tiranlık kategorisine soktuğunu görüyoruz. Tiranlığın tanımını ve az önce okumuş olduğum yirmi, e, nasıl diyeyim, yirmi dersi e, aşağıda yorumlar bölümüne, daha doğrusu videonun açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Yayını izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarzda tavsiye niteliğinde yayınlarda bulunacağız. Kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.